Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ee, bugün çok üzgün bir olay oldu. Bakın şöyle ışık geçen bir yere geçeyim. Evet. Bugün çok üzgün bir olay oldu. Tüm deprem olan her yere geçmiş olsun. Hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yani on ilde deprem olmuş. Allah rahmet eylesin ölenlere. Eğer depremi hisseden varsa da ışık şey oluyor bazen. Işık gidip geliyor. Allah yardımcısı olsun arkadaşlar depremi hissedip hissetmeyenlere. Herkese Allah yardım etsin. Tabii ben depremi hissetmedim. Burada olmadı. Havalar da soğuk. Montumu giydim. Ben öncelikle herkese Allah yardım etsin. Olan on ilde. Arkadaşlar geçmiş olsun. Dep- deprem olmuş. Haberlerde durmadan yayılıyor. Enkaz altında çocukları bile çıkardılar arkadaşlar. Enkaz altında çocukları çıkardılar. Hani deprem olsa bile üzgünüz. Ama yani elimiz kolumuz bağlı durmayalım. Bekleyin ben tatlımı şöyle koyayım. Allah. Allah. Neyse. Burada fazla şey, birazcık karanlık arkadaşlar. Yani arkadaşlar Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah herkese yardım etsin. Tüm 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 depremi hisseden hissetmeyenlere Allah yardım etsin. Yani deprem olmuş, çok üzgünüz. Ama elden bir şey gelmez. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Depreme yönelik fazla bir şey diyemeyeceğim. Yani deprem olmuş ama yani üzülmeyelim. El birliğiyle bu depremi şey yaparız. Kan verilecekmiş. Kan verebilirsiniz. Yani haberi izleyemeyenler varsa eğer hani onu da şey duyurusunu yapayım. Yani arkadaşlar. Tabi burada deprem hisseden annem hissetmiş herhalde arkadaşlar. Yani deprem hisseden olmuş. Ama yani deprem hisseden hissetmeyen herkese Allah yardımcısı olsun. Duamızı ettik. Yani arkadaşlar. Yani uzun zamandır video atmıyorum. Onu da üzerinden konuşayım. Ama video atacağım. Yani zaman buldukça zaman bulamıyorum. Ve kendimizi toparlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. De, havalar da burada soğuk. Bugün okul yok. Bugün okul yok arkadaşlar. Ee, okul olma, olmadığı için yani kar yağışı beklendi ve okul olmadı. Yani bugün okula gitmedim. Allah hepimize yardım etsin. Deprem olmuş. Ölenlere Allah rahmet eylesin son olarak. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Allah hepimize yardım etsin. Amin.